Stajyer olmak için ilk önce dans salonuna gittik ve orada iki kız gördük Rose ile. Onların yanına gittik, adları Jisoo ve Jennie'ymiş. Kızların adını öğrendikten sonra dans ettik ve çok terledik. Danstan sonra akşam oldu ve hepimiz yataklara geçtik. Kızlar uyandıklarında kaçırılmışlardı, nerede olduklarını ve nasıl kaçırıldıklarını anlamaya çalıştılar ve etrafa bakındılar. O sırada ayak sesleri duydular ve dünyanın en büyük katili Yeji çıktı. Kızlar çok korktular, öleceklerini sandılar ama Yeji onlara ölmeyeceklerini söyledi. Ama yarın sabah için enerji toplamalarını söyledi ve kızlara uyumalarını söyledi ve kızlar yarın sabah için uyudular. Umarım yarın sabah çok kötü şeyler olmaz.